Hubeyb bin Adi radıyallahu anh o direkteyken etrafına şöyle bakıyor. Elleri kolları bağlı çaresiz bir halde ve şöyle söylüyor. Ya Rabbi, şu anda gözümün gördüğü hiçbir yerde sana dost kimse yok. Habibin Muhammed Aleyhisselam'a dost kimse yok. Hepsi senin dininin, Nebinin ve onun ashabının düşmanları nefret ve öfkeyle, intikam duygusuyla bakıyorlar. Çaresizliğimi, acizliğimi, güçsüzlüğümü ancak sana şekva ederim ya Rabbi diyor. Ve onlara hitaben bana ne yapacaksanız yapın. Ben bu şehadete müştakım, arzuluyorum. Sizden asla korkmuyorum. Ben sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum. Ben sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum. Ve Rabbime vereceğim hesaptan çekiniyorum. Ve ben bugün şehadet şerbetini izzetli bir şekilde içeceğim. Bundan dolayı Rabbime şükrediyorum. Fakat ölmeden önce gönlümün arzuladığı, müştak olduğum bir şey var. O Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dünya gözüyle bir kere daha görseydim. Bir kere daha onunla konuşabilseydim. Bir kere daha onun mübarek cemaline bakabilseydim. Bir kere daha onun sohbet nübüvvetinde bulunabilseydim. Bir kere daha ona salat selamda bulunabilseydim. Bana şu anda hüzün veren, yüreğimi dağlayan, burada şehit edilmem ve çektiğim ızdıraplar değildir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan ayrı kalışımdır diyor. Rivayet olunur ki Ebu Süfyan da oradadır İslam olmadan önce.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın çılgınlar gibi sevildiğini o gün Hubeyb bin Adi'de gördüm sözünü söylüyor. Ve o sırada Hubeyb bin Adi radıyallahu anh hiddetleniyor ve oradaki bulunan onun canına kastetmeye gelen müşriklere ve onlara alkış tutan diğer müşriklere başlıyor beddua etmeye. Allah'ın azabının, gazabının, lanetinin onların üzerine olmasını gerekecek şekilde yüksek sesle, son gücüyle onlara beddua etmeye çalışıyor. Çünkü bir hadiste var. Mazlumun bedduasından sakının. Ve bir mazlum, mazlum haldeyken zalimden, zalimlere karşı intikam ederse diyor hadiste, mutlaka ondan intikamını almış olur. O hadise ittibaen Hubeyb bin Adi radıyallahu anh onun canını kastetmeye gelen, onu şehit etmek için gelen alaycı müşriklere beddua etmeye başlıyor. O sırada o zaman Muaviye küçüktür ve daha İslam'dan önceki halidir. Orada izleyici olarak bulunduğu için babasının onu hızlıca vurarak yere düşürdüğünü, inançlarına göre bir beddua gelirken yerde yatana dokunmaz inancı onlarda hakim olduğu için hızlı bir şekilde beli üstüne sırtı üstüne yere düşürüyor Muaviye'yi. Bundan dolayı ızdırap çektiği söylenir. Bir dönem ağrısızı sert bir şekilde düşmüş. Ve Hubeyb bin Adi radıyallahu anh orada o müşriklere beddua ederken müşriklerin kaçış, kaçıştıkları ve yere yattıkları söylenilir. Korkmuşlar. Hem inançsızlar, hem inkarcılar, hem bir ashaba kılıç çekiyorlar ama bir o derecede imansızlık hastalığının verdiği, müşrikliğin vermiş olduğu korkuyla o bedduadan korkuyor. Ebu Seva hitap ediyor Ebu Meysere'ye. O çünkü onu hançerle Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın karnına sapladığı mızrakla ciğerlerini parçalayıp arkadan çıkar derecesine vurmasıyla sen nasıl öldürdün onu? Çok feci vurdun şeklinde ona hitap ediyor. O sırada Hubeyb bin Adi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle sesleniyor şehadet şerbeti içerken. Esselamu aleyke ya Resulallah. Selam sana olsun ey Allah'ın Resulü. Ben şehit oluyorum. Dünyadaki muradım sana bir defa daha selam vermekti. Selamımı Rabbim sana ulaştırsın diye sesleniyor.
Cebrail aleyhisselam Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın şehit olurken söylediği bu selamı alıyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselama beş yüz elli kilometre ötedeki Resulullah'a, Medine-i Münevvere'de hücre-i saadetin içinde ashabıyla oturan Resulullah'a haber veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duruma vakıf oluyor, ayağa kalkıyor. Ve aleyküm selam ya şehit diyor. Onun selamını şehit olduğu esnada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'de alıyor. Cebrail Aleyhisselam o selamı getiriyor. Hazreti Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın. Sahabe-i kiram bir anda şaşırıyor. Ne oldu ya Resulallah? Vahiy mi geldi? Hayır. Az önce Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı kardeşimizi müşrikler Zeyd'le beraber Tennim'de şehit ettiler. O şehit olurken bana selam verdi, vedalaştı. Kavuşmak ahirete kaldı. Ne güzel şehittir Hubeyb. Habib'den geliyor. Küçük sevgili demek. Hasan güzel demek. Hüseyin güzelcik demek. Hubeyb de küçük sevgili demek. Ben bu hatırayı Teennim bölgesinde hocalarımızdan dinlediğimizde, rahmetli Ömer Döngeloğlu hocam gibi kıymetli hocalarımızdan vaaz-ı nasihat dinlediğimde dedim ya Rabbi sen bana bir erkek evlat verirsen şayet ben bu hatıraya binaen ben onun adını Hubeyb koyacağım. Ta ki o bunun gibi izzetli, bu sahabe gibi izzetli bir şekilde yaşasın, yaşatsın, insanlara hizmet etsin, o ismiyle yaşasın. Ve gerçekten kısa bir süre sonra Cenab-ı Allah bana babalık nimetini verdiğinde, ilk çocuğum erkek olduğunda Hubeyb ismini vermek nasip oldu. Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın bereketiyle, onun adıyla almış olduğum duanın himmetiyle ben evladıma Hubeyb ismini verebildim. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Sizler çocuklarınıza verecek isim bulamıyorsunuz. Değişik değişik isimler veriyorsunuz. Ne oldu? Bedir ashabını, Uhud ashabını unuttunuz mu? Hayber'i unuttunuz mu? Hendek'i unuttunuz mu? Huneyn'i unuttunuz mu? Ve diğer seferleri unuttunuz mu? O seferlere katılan, bu uğurda şehit olan, gazi olan Peygamber Efendimizin dostlarını, ashabını unuttunuz mu? Neden evlatlarınıza Peygamber Efendimizin ve ashabının isimlerini vermiyorsunuz? Neden Avrupa'yı birbirinden garip, manasız isimler veriyorsunuz? Neden o isimleri verip o isimlerin manalarını çocuklarınıza anlatmıyorsunuz? İsim de bir haktır. Bunu da satır arasında söylemiş olalım. Peki daha sonra ne oluyor?
Hubeyb bin Adi radıyallahu anh mübarek başı gövdesine düşüyor, vücudu paramparça kalmış. Mekkeli müşrikler Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı uğrattıkları bu akibet diğer Müslümanlara da gözdağı olsun, intikamımızı aldık mesajı olsun diye onun mübarek naaşını orada direğe bağlı bir şekilde tutuyorlar. Onu orada sergiliyorlar adeta bir müzeye koymuş gibi. Ve yaptıkları bu çirkin işten övünüyorlar. Rabbim kimseyi müşrik yapmasın, inkarcı yapmasın, isyancı yapmasın. Hayvan bozması bir canavar oluyor. İnsaniyetin kaybeden biri şeytandan daha ileri şeytan oluyor. Onlar da öyle olmuşlardı. Peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tavrı nedir? Onu orada bırakacak mıdır? Bu kadar sevdiği, küçük sevgilim dediği Hubeyb bin Adi radıyallahu anh gibi büyük bir sahabeyi, hiçbir sahabesini birbirine ayırmaz. Ama onun o vefakarlığına karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mümkün müdür ki, mümkün müdür ki onu yalnız bıraksın? Hayır, bırakmıyor. Hemen ashabından bir küçük ordu düzenliyor. Ve diyor ki kim Hubeyb bin Adi'yi o müşriklerin bağladığı direkten alacak, getirecek buraya? Şayet bunu başarırsanız size cenneti vaat ediyorum. Allah'ın rahmetini, merhametini, şefkatini vaat ediyorum. Benim rızamı vaat ediyorum. Sahabe-i kiram bu vazifeye hazır. Ben ya Resulallah diye birbirlerini öne atar. Ve kaynaklarda geçer ki iki tane sahabe bunun için görevlidir. Bunlardan bir tanesi, en doğrusunu Allah bilir, kaynaklarda gördüğümüzü zikredeceğim. Amr bin Üneyye et-Damri, diğeri Miktat Zübeyir idir. Bunları görevlendiriyor. Başka sahabeler de vardır Allah'ın izniyle ama en önde Amr bin Ümeyye et-Damri rivayet edilir. Onlar atlarına bindiği gibi Mekke-i Mükerreme'ye bir gece vakti gelirler. Ve derler ki hazır gelmişken Kabe-i Muazzama'yı tavaf mı etsek? Burada ibadet edip ondan sonra mı Hubeyb'i kurtarsak? Sahabeler kendi arasında hayır, bu yaptığımız çok tehlikeli olur. Şayet bizi tanırlar ve bizi de esir alırlar ve biz vazifemizi yapamayız. Esir olmak ve şehit düşmek dertleri değil. Zaten bu uğurda yola çıkmışlar. Biz de vazifemizi yapamayız. Resulullah'a verdiğimiz sözü tutamayız. O nimete erişemeyiz. Hayır. Ya Miktat, ya Zübeyir, gidelim ve Hubeyb'i o direkten alalım. Ve Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı Eddamri radıyallahu anh yanına kadar gider. O direkten onu çözer ve sırtlanır. Ve oradan bir müddet uzaklaştırmaya çalıştığı sırada Amr bin Üneyye Eddamri Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı sırtından bırakmak zorunda kalır. Çünkü orada nöbetçi olan müşrikler koşarak oraya gelirler.
Hubeyb'i onlardan elinden almak, tekrar onu o direğe asmak ve diğer kaçan sahabeleri esir alıp onları da öldürmek. Ve bu göreve muvaffak olamayan sahabe efendimiz Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı orada yere bırakırken hiç olmazsa üstüne toprak atayım diyerekten yerden aldığı bir avuç toprakla Hubeyb'in üstünü örtmeye, gömmeye çalışır. Fakat buna muvaffak olamaz ve oradan uzaklaşırlar. O sırada Mekkeli müşrikler Amr bin Ümeyye ed-Damri'yi radıyallahu anh, Miktat ve Zübeyir radıyallahu anh'ı kovalarlar, peşlerine düşerler. Fakat yakalayamazlar. Onlar da Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı oradan alamaz. O sırada bir şey olur. Mekkeli müşrikler koşar, Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın mübarek şehit olmuş naaşının başına onu tekrar direğe bağlayacaklar. Belki bedenine başka zulümler yapacaklar. Çünkü Mekke'de, Mekke müşrikleri cahiliye döneminde öldürmüş oldukları Müslümanların da cesetlerine, bedenlerine işkence ediyorlardı. Kulaklarını kesiyorlar, karınlarını yarıyorlar, derilerini yüzüyorlar. Yani öldürmekte bırakmıyorlar, bedeni parça parça tanınamaz hale getiriyorlardı. Hazreti Hamza Efendimiz hatırlayın Uhud günü. Hint ne yapmıştı? Vahşi Müslüman olmadan önce ne yapmıştı? Ciğerini kalbini çıkarıp dişlememişler miydi? Böyle vahşi bir kabileye Peygamber Efendimiz İslamiyet'i tebliğ etti. Ama Cenab-ı Hak onların bir kısmını hidayete, bir kısmı müşrik olarak kaldı. Ve müşrikler döndüğü zaman bir baktılar ki Hubeyb bin Adi orada yoktur. Hubeyb bin Adi nerededir? O gün bugün Hubeyb bin Adi nerede kimse bilmez. İslam kahramanları, İslam'ın mücahitleri, müçtehit alimleri, büyükleri şöyle nakleder. Hubeyb yerin yuttuğu sahabedir. Allah Hubeyb'i onun duası hürmetine toprağın altına çekip yutmuştur. Ve Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın kabri bugün nerede kimse bilmez. Allah onu defnetmiştir. Allah onu müşriklerin elinden kurtarmıştır. Ve yerin yuttuğu sahabe olarak bugün Ten'im bölgesi onun meskenidir. Evet kıymetli dostlar, bir daha ümreye gittiğinizde, hac ibadetine gittiğinizde, Hazreti Ayşe annemizin ümre için niyet ettiği Teenim mescidine gittiğinizde Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı unutmayın. Ona salatü selam buyururken, peygamberimize ulaştırırken Hubeyb'i de o selamın içine katmayı unutmayın. Ve Peygamber Efendimiz'e verilecek bir selamın ne kadar kıymetli olduğunu Hubeyb bin Adi radıyallahu anh düşünerek bir daha dilinizden düşürmeyin. Diliniz daima Peygamber Efendimiz'e salatü selamla tatlansın. Cenab-ı Allah Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ın şefaatine cümlemize ulaştırsın, nail eylesin. Allah'a emanet olunuz.